Selam. Bugün hayır diyememe hastalığıyla alakalı değişik bir yorum yapacağım arkadaşlar. Şöyle ki, şöyle bir cümle okudum, çok da hoşuma gitti. Hayır diyemiyorsun kimseye, tamam mı? Diyor ki, bu ne açgözlülüktür. Bu ne doymak bilmezliktir. Bu ne kendini beğenmişliktir. Bu ne herkes tarafından onaylanma ihtiyacıdır. Bu ne kibirdir diyor. <laughs> Nasıl yorum? Ters köşe yaptırdı değil mi bize? Ters köşe olduk. Halbuki ben ne iyi biriyim zannediyorduk. Hayır diyemezken. Ona hayır diyemiyorsun, buna hayır diyormuşsun, diyemiyorsun. Şuraya gidelim, tamam. Ertesi gün buraya gidelim, tamam. Şunu yapalım, tamam. Şurada olalım, tamam. Böyle davranalım. Şunu alalım, bunu verelim, tamam. E, bana da gel, olur sana da gelirim. Benim de yardımıma koş, olur senin de yardımına koşarım. Hayır diyememe kişinin kendisine olan saygısızlığı. Niçin kendini herkese beğendirmeye çalışıyorsun? İçindeki eksiklik nedir? Kabul görme ihtiyacının yoğun oluşu çok fazla bir onaylanma ve beğenilme ihtiyacı. Hayır diyememe. Seni zaten hasta eder. Hayır diyemediğinde vaktini çalar insanlar. Devamlı vaktini, sabrını birilerine dağıtırsın. Hayır diyeceğiz arkadaşlar. Hayır diye bir cevap var. Bu cevabı kullanacağız. Ha bana kırılıyor, kırılsın. Bana küsüyor, küssün. Benimle görüşmez. Görüşmesin arkadaşlar. Bakın. Seni ele geçiriyor. Parmağında oynatıyor. Manipüle ediyor. Narsistik hareketler bunlar. Birileri seni yönetmeye çalışıyor. Sen çünkü hep tamam diyorsun herkese. Hiç hayır demeyi bilmiyorsun. Kendine saygısızlık yapıyorsun. Öz saygını kaybediyorsun zamanla. Ondan sonra tükenmişlik sendromu. Kendi içinde isyanlar, depresif haller. Çok sıkılıyorum, bir şeye sıkılıyorum ama bilmiyorum neye sıkıldım. İşte buna sıkılıyorsun. Hayır diyemedin. Herkesi memnun etmeye çalıştın. İçerideki kendin ağlıyor. İçerideki kendin özün bağırıyor. Diyor ki beni diyor ne yaptın ya? Herkesi köle ettin. Beni paspas ettin millete diyor, sana kafa tutuyor içindeki sen.
Bana sordun mu diyor, ben ne istiyorum? Ben ne yapmak istiyorum? Ben nerede olmak istiyorum? Ne şekilde davranmak istiyorum? Bana sordun mu? Hayır. Bir teklif geliyor, tamam yaparız. Bir yere gidilecek, bir yere gidilecek, tamam gideriz. Hayır diyememek bir hastalıktır ve kendi kul hakkına girmektir. Kendi özüne saygısızlıktır arkadaşlar. Bir diğeri de doymak bilmez bir onaylanma ihtiyacı. Buna çalışın. Bu ciddi bir sorun. Görüşmek üzere.